Merhabalar arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bakın yoncalarımı kesmemi söylemiştiniz. Yoncaları tırpan yardımıyla biçtim. Şöyle fazlaları buraya bıraktım kurumaları için. Kalanlarını da, yani bu olayı dün yaptım aslında. Dünkü videoyu çektikten hemen sonra otları kestim, hayvanlarımıza verdim. Yani bir kısmını yediler, bir kısmını işte döktüler, yerlerde duruyor. Yere dökülenleri de kaldırmadım arkadaşlar. Yerlerde kurusun. İşte vakit geçiriyorlar. Bugün ayrıca iç parazit uygulaması da yaptım. İç parazit için kontil uyguladım arkadaşlar. Ama çok şükür hayvanlarda yani hiçbir türlü herhangi bir kurt vesaire olmadı. Yokmuş yani. Tabii ki önlem amaçlı yaptık. Bakalım hayırlısı olsun. Belki faydasını daha sonra da gösteriyor olabilir. Şöyle cemallerimizden, cemal demişim. Orloflarımızdan yumurta. Allah bu. <laughs> Evet arkadaşlar, Rahibe Fizan bugünkü konumuz kümesteki tavukların isimlerini <laughs> öğreniyoruz oldu. Durun bakalım. Evet, Rahibe Fizanlardan maşallah gayet güzel yumurta alıyoruz. Almaya da devam ederiz diye umuyorum. Şöyle bırakalım. Evet. Bakın kapılar da güzel oldu arkadaşlar. Şöyle takıyoruz. Tık tık. Bugün bu arada dün bir tane sultan tavuğumuz rahatsızdı. Vitamin vermiştim. O geçen hani ayağından rahatsızlanan tavuk. Bugün maalesef onu kaybettik arkadaşlar. Yani sultanlar zaten yaşlı hayvanlar şu an bendeki sultanlar. İnşallah ileriye doğru sultanlarımızı yenilemeyi düşünüyorum. Yani ileriye doğru değil de ilk fırsatta desek daha doğru olur büyük ihtimalle. Şöyle bir tane yumurtamız var yine. Onu alalım. Evet bakın yine yerlere de dikkatli bakıyorum. Hani böyle kurt vesaire bir şey görebileceğiz mi diye ama çok şükür öyle bir şey olmadı. Yani o da güzel en azından, hani hayvanlarda bir sıkıntı yok. Evet, cüce koşunlar zaten boş geçiyor galiba. Yine bir bakarız da bugün folluklu tavuk vardı. Yine ona bir bakacağız arkadaşlar. Evet, zibritler. Zibritler bugün durgun. 3-3 olurdu. Bir tanecik yumurta var. Kızlar. Kızlar bugün sizden performans düşük. Bunu beğenmedik. <laughs> Şaka şaka. Güzelsiniz. Seviyorum sizi. Şurayı da kapatalım. Evet, bir tane gümüş zibrit yumurtası. Bakın şu an kümesimde en küçük yumurtalar zibritlerin yumurtaları. Şunlar rahibe fizanlar. Bu sultan. Bakın sultanlar biraz da yaş itibariyle yaşlı oldukları için biraz daha büyük yumurtaları. Bu da cüce koşun.
Şöyle ispençlerde bir tane yumurta gözüküyor. Onları da alırız arkadaşlar. Şuradan bir geçelim. Civcivlerimizi göstereyim size. Bu arada bıldırcınlarımız da yumurtlamaya devam ediyorlar. Bakın bugün de yine 3 tane yumurta yapmışlar. Yani günde 3-4 tane oluyor yumurta. Bunlar Amerikan jumbolarımız. Yani güzel hayvanlar ama tüyleri bozulmaya başladı. Çünkü 4+1'ler yani erkek yıpratıyor diye düşünüyorum. Bakın brakellerimizi de yine artık buradan çıkartmam lazım aslında. Çünkü kafalarını tam kaldıramıyorlar artık. Bayağıca büyüdüler çok şükür. Yani bakalım şanslıysak da <laughs> arkadaşlar 3+1 çıkarsa çok güzel olur. Tabii bunun mesela bunun bir siyah gibi. Bunun biraz daha farklı, bakın yine şunların da siyah gibi. Bu kesin horoz da bakın zaten ibi bayağı bir çıkmış durumda. Artık kalanların da ne olduğunu göreceğiz. İnşallah hepsi 3+1 falandır yani arkadaşlar. Tabii ki öyle isteriz. Bu arada bıldırcınlarımızı ayırdım. Yani şöyle ayırdım. Ukraynaları bir tarafa, bir kata. Jumboları, Japonları bir tarafa ayırdım. Bakın <laughs> bayağı büyüdüler. Bugün 10 günlük falanlar galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Zaten çıkım videosu da var kanalımızda. Hatta çıkım videosunu şu yan tarafa bırakayım. Daha önce izlemeyenler tam 260 tane civcivimizin makineden çıkış anını hemen şu sağ üstteki videodan izleyebilirler. Şöyle Japonlarımızı da görelim. Ondan sonra gurkumuzda yaptığım değişiklikler var arkadaşlar. Bakın maşallah keyifleri yerinde. Yemliklerin içinde bakın bahsettiğim teller çok işe yarıyor. Yani yem zayiatını engelliyor. Yem zayi olursa olsun demiştik ama baktım ki bayağı bir yem döküyorlar. Yani direkt yemliğin içine toprak banyosu yapıyorlardı. O yüzden böyle iyi oldu. Şimdi size Rahibe Fizan gurkumuzu burada yatırmıştık biliyorsunuz. Buradan kaldırdım <laughs> arkadaşlar. Yani kaldırdım derken şuraya aldım. Kaptan gittiği için kaptan artık içeride. Burası boş oldu. Kızım. Bakın gayet güzel yatıyor arkadaşlar. Çok fazla ellemeyeceğim. Yoksa bana kızıyorsunuz hayvanları bir bırak diye. Şöyle burada yemi var, suyu var. Yine bu kapısını kapatıyorum burayı. Bu da serbest gurk. Yani bakın yaptığım şey şu. Şöyle. Böyle bıraktım arkadaşlar. İşte o yatıyor kendisi. Yemini suyunu hallediyor. Güzel oldu yani. Hayvan yani yatmak isteyince gerçekten yatıyor. Ama istemeyince de ne yaparsanız yapın yatıramıyorsunuz. Şöyle bu arada şu camı göstereyim. Arkadaşlar burası komple pencere. Yani camdan ziyade şu yukarısı da pencere. Kümesi havalandır diyen arkadaşlarımız var kayıplardan dolayı. Yani kümesi her gün Düzenli havalandırıyorum ama şu an yani ben de Facebook'ta falan görüyorum. Birçok arkadaşımız kayıp yaşıyor maalesef. Lütfen sizler de maşallah esirgemeyin. Bunu da takma amacım birkaç arkadaşımız hani şirk falan demiş ama yani görüp bir maşallah dersiniz diye taktım. Şöyle bakalım cüce koşunlarımıza. Bugün follukta bir tane tavuk vardı. Bu arada iç parazit uygulamasını bu suluk yardımıyla yaptım arkadaşlar. Suluğu da burada unutmuşuz. Alacaktım aslında. Neyse, sıkıntı değil. Bakın en çok burada durdu su. Ama herhangi bir dışkılarda böyle bozukluk, kurt vesaire göremiyorum. Çok şükür. Yani en azından hiç parazit falan yok. Oo maşallah, çok şükür. Sonunda. Oy lan Hayati. Hayati git bak buradan ha. Tamam tamam oğlum. Oh! Hı. Ulan seni gidi seni var ya arkadaşlar. Öyle bir gagası sivri ki insanın bacağını koparıyor ya, etini kopartıyor. Şöyle bakın cüce koşunlarımızı da bıraktık. Küçücük bir yumurta ama bunlardan civciv çıkıyor. Küçük olması yani sizi yanıltmasın. Bıldırcın yumurtası da küçük ama civcivi çıkıyor. Kızlar durun bakalım, şöyle bir gelelim. Hintler buraya aldık. Bakalım şöyle bir şuralarda yumurta falan var mı? Yerde yok. Acaba folluğa mı yumurtladılar? Evet arkadaşlar. Oho. Bir tane köy tavuğumuz yumurtlamış. Bir tane de Hint yumurtlamış. Tabi yerlerini değiştirdik. Şu an kesmeleri normal olur. Biraz bizim acemiliğimiz. Hoy dur lan. Sapık. Bizim sapık sakinleşti bu arada. Bakın tavuğu öyle yıpratma falan yapmıyor sağ olsun. O gün neydi arkadaşlar ya? Vallahi tavuğu öldürecek <laughs> sandım. Ama düzeldi çok şükür. Şöyle yine kilidini çekelim. Şu da Hint yumurtamız. Bakın köy yumurtası yani iki tane cüce koçu yumurtası kadar. Ayırt etmemek mümkün değil. Şöyle ispenç yumurtamızı da alalım. Bugün yemlikleri doldurdum yeniden. Yemlikler bayağı bitmişti. Bu arada yemi de nasıl verdiğimi söyleyeyim. Ben arkadaşlar yemi eksik etmiyorum önlerinden. Yani isteyen istediği zaman yesin. Yani öyle hani günde 2 kere 3 kere bunu soranlar var. Yani sabah akşam yemleme de yapabilirsiniz. Hani yumurta tavuklarında falan ama en garantisi benim görüşüm. Yani yem sürekli olsun, hayvan acıkınca yesin. Şöyle ispencimizi de koyalım <laughs> ve geldik. Dın dın dın. Putin. Yani cemaniler folluğa falan çıkmış. Bugün bakmıştım ama yumurta maalesef yok. Şöyle bakalım bir girelim.
Evet arkadaşlar, Sakarya için şu an iftar vakti. Şu Putin'in yumurtasını da alalım. Yani orloflarımızın Kocaeli için daha bir 3-4 dakikası var. Biraz geç kaldım bugün. Bakın yine burada iç parazit uygulamasını yaptık. Çok şükür yerlerde falan böyle bir kurt durumu yok. Oğlum bir dur be. Çık. Hayt. Kapı da açık ama inşallah dışarı gitmezler. Şuradan hemen yumurtayı hızlıca alayım. Evet, Putin'in yer kazma <laughs> şekline bakın arkadaşlar. Tam bir canavar ya. Evet, yumurtamızı aldık. Şöyle yavaşça kaçabilirsek. Putin, ne oldu? Ha? Bugün de mi vuramadın bana? Evet, bugün de çok şükür arkadaşlar, Putin'den dayak yemeden <laughs> kaçtık. Şimdi ezan da okunduğuna göre artık videonun sonuna gelebilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak destek olursanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.